Merhaba, ben İbrahim Uğur Şahin. Remitto Tohum Tarım Üretim ve Pazarlama Limited Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bugün Hasyurt Tarım Fuarı'na katılmanın sevincini yaşıyoruz. Gururlu bir günümüz. Yeni başlangıçların, yeni oluşumların, yeni ürünlerimizin tanıtımı için personelimizle beraber, paydaşlarımızla beraber ve tüm ziyaretçilerimizle fuarda katılımcı olarak yerimizi aldık. Remitto olarak Hasyurt Fuarı'na ilk defa katılıyoruz. Bu fuara katılmamızdaki amaç, bundan önceki GrowTech olsun ve diğer mahalli fuarlar olsun, onlar da hem ülkemize hem de dünyaya kendimizi tanıtma amacında olduğumuz için bu bölgede de hem ürünlerimizi hem çeşitlerimizi hem de Remitto Tohum'u biraz daha akıllarda tutabilmek için ve paydaşlarımızla daha sıkı ilişkilerde bulunabilmek için buradayız. Remitto Tohum olarak kendi tescillerimizle kendi ürünlerimizi Türkiye'ye ve dünyaya tanıtmak ve Remitto Tohum'un vizyonu ve misyonunu daha etkin, güzel bir şekilde tanıtmaktır. Katılımcı tüm arkadaşlarımıza fuarın hayırlısıyla onlar için de ve bizim için de iyi geçmesini temenni ediyorum. Bütün arkadaşlara ve bu organizasyonu yapan, emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Ramazan Arısoy, Remitto Tohum Ar-Ge Müdürüyüm. Bugün Hasyurt Tarım Fuarı'ndayız. İnşallah burada da üreticilerimizi en iyi şekilde ağırlamak için hazırlıklarımızı yaptık. Misafirlerimizi bekliyoruz. Remitto Tohum olarak Türkiye'de, ülkemizde tarımın olduğu her yerde adımızı duyurduk. Remitto Tohum markasını tüm illerimize, tarımın yapıldığı tüm çiftçilerimize tanıttık ve çiftçilerimizden iyi sonuçlar alarak bugünlere geldik. Çiftçilerimiz sayesinde büyüdük. Bundan sonraki hedeflerimiz arasında uluslararası pazarda da ismimizi duyurmak için yaptığımız Ar-Ge çalışmalarımız sonuç vermeye başladı. Kendi tescilli ürünlerimizle uluslararası pazarda da sesimizi duyurmaya en yakın zamanda başlayacağız. Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hasyurt Tarım Fuarı'na katılacak olan misafirlerimizi bekliyoruz. Tüm çiftçilerimize buradan selamlarımı iletiyorum.
Merhabalar, ben Batı Bölge Sorumlusu Mehmet Durakoğlu. Bugün yirmi beşinci Hasyurt Tarım Fuarı'nın birinci günündeyiz. Sahada yapmış olduğumuz çalışmaları fuar konseptine taşımış bulunmakta ve ürünlerimizi sergilemekteyiz. Bölgemizden güzel bir katılım beklentisi içerisindeyiz. Hem aile hayatı ve hem de akademik olarak bu işin içerisinden geldiğimiz için bölgede faaliyet göstermekteyiz. Bölgede çiftçilerimizle güçlü bir diyalogumuz ve iletişim içerisindeyiz. Bu iletişimimizi ve diyalogumuzu her geçen gün daha da arttırma yolunda ilerliyoruz. Hem üretici hem de tüketici arasındaki dengeyi her zaman korumaya çalışıyoruz. İki tarafın da sorunlarını ve problemlerini gözlemliyoruz. Beklenen çözümleri elimizden geldiğince en hızlı bir sürede sonuca ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda Ar-Ge çalışmalarımız her geçen gün devam ediyor ve güzel sonuçlar alıyoruz. İlginize teşekkür ederim. Umarım hepiniz için hayırlı olur.
Remitto Tohum, Batı Akdeniz Bölge Sorumlusu Şaban Arıltaş. Fuarımızın birinci günü ve standımızı kurduk. Heyecanlıyız. Örtü altı ve açık tarla sebze yetiştiriciliğinde Türkiye dünyanın en iyi noktasında diyebilirim. Çiftçilerimizin genelde beklentileri ürün bazında hastalık dayanımı ve meyve kalitesi anlamında pazarda, satışta veya yetiştiricilikte hiç problem yaşamak istememeleri. Remitto Tohum ailesi olarak üreticilerimize devamlı sıcak temas halinde ve yerli bir firma olmanın gururuyla ürünlerimizi ulaştırmaya çalışıyoruz ve çalışmalarımız ilk günkü gibi sonuna kadar devam edecektir. Siz değerli üreticilerimiz bizi tercih ettiğiniz için ve edeceğiniz için çok teşekkür ederiz.